Antep'ten Konak Mahallesi'nden geldim.
Merkez.
Şahin Bey.
Depremi yaşadınız.
Evet.
Böyle.
Evet, depremi yaşadım.
Ee, peki enkaz altında kalma durumları oldu mu orada?
Yakınlarınız.
Yakınlarınız.
Enkaz benim hemen bitişikteki beş katlı apartman devrildi. Aramızda yani bir bir dakikalık bir mesafe, yani ben bu tarafa geçmiş olsaydım o binanın tamamı komple insanların üstüne devrilecekti.
Siz depremi duyunca dışarı mı çıktınız?
Ben bekledim.
Beklediniz.
Evet. Bir saniye bir
Bulunduğunuz bina kaç katlı sizin?
benim bina bize ait. Üç katlı bizim. Ama bize bir şey olmadı. İkinci depremde o bina yıkıldı. Bizim yanındaki evin bina yıkıldı.
dokuz saat sonra olan da.
Hayır hayır. Şimdi biz ilk deprem olduğunda biz aşağı indik.
Evet.
Aşağı indikten sonra ben çocuklarımı, annemi aldım. Ondan sonra bitişikteki bina, ben dışarı çıktım. Sağa mı koşayım, sola mı gideyim? Bu hangi tarafa gideyim? Yani cam, bir cam pazarı gibi.
Evet, evet doğru, doğru.
He. Ben park tarafına gidelim dedim. O alan daha geniş olduğu için o tarafa gitmeyi düşündüm. Eğer ben bu tarafa gitmiş olsaydım ailemle bir anın altında kalacaktım ben.
Binanın
He. Oradan çok şükür oraya geldik, kurtulduk ama buraya gelmek istemezdik ama şeyden oldu yani, bu artçılar devam ediyor. Hep beş noktadan aşağı yok.
Burada nereye geldiniz?
Buradan işte Maltepe'de benim şeyim var, kardeşim var. Onun evine geldim. He.
Kaç kişi geldiniz?
Konya istedi bizi, başka yerlerde istedi. Gelin dediler. Yani benim akrabalarım, bacılarım falan var.
Evet.
Gelin dediler.
Kaç kişi geldiniz?
Biz ortalama e, otuz kişiye yakın geldik. E, bir grubumuz da Şişli'ye gitti. Orada e, çocukları var. Çünkü bu eve sığmazdık diye.
Yakınlarınızı.
He. Konu bu yani. Yani bitti. Oralar bitti yani. He.
O derece diyorsunuz değil mi?
Bitti ve Antakya bitti, Nurdağ bitti, İslahiye bitti, Nizip, ondan sonra Urfa, nereye diyeyim ya size yani.
O bulunduğunuz çevrede kayıplar çok mu?
Çok, çok. iki bin beş yüze yakın Gaziantep'te ölü var. Belki ortalama e, yirmi bine de yaralı vardır yani. Ya biz şimdi psikolojik olarak ne yaptığımızı şaşırık yani.
Sadece Antep.
Eve geçsek evin içine giriyor. Bir dakika arada geçmiyor, ev sallanıyor. Arabamın içinde oturdum. Arabam beşik gibi sallanıyor. Beşik gibi.
Sürekli sallantılar var, evet.
Sallantılar da evet evet evet.
Ve bir sene yaklaşık devam edilecek deniyor.
Evet. Bu bir sene zaten ben şimdi ben bu eve nasıl gireceğim, ben onun hesabını yapıyorum. Ev tam benim karşı karşıya pencere olarak var ya.
Evet.
Her gün kalkıp bakacağım ki oradaki bina yok. Yani gene psikolojik ben nasıl olacağım, nasıl edeceğimizi ben de şaşırdık yani.
Geri dönmeyi düşünüyorsunuz yani.
Tabii geri mecbur dönüşeceğiz. Hayat devam ediyor. Bir şey yapamazsın.
Döneceksiniz ama nasıl yaşıyorsunuz?
İşte he, acaba olur mu olmaz mı? Çünkü işler devam ediyor şu durumda.
Peki bu artçılardan dolayı sizin ev e, bir hasar aldı mı?
Var, aldı. Hasar aldı. Şimdi şu geldiler mi gelmedi ama bizim bölgede şimdi hasar tespiti yapılıyor.
Evet.
He. Biz E, deprem olduğunda olduktan sonra devrisi gün yani bir gün sonra ya hadi bir de yiyecek alalım diyelim, ekmek, ne fırınlar açık, ne su var, ne bir şey var.
Evet.
Mesela diyelim ben Maltepe'den diyelim ki Pendik'e.
Evet.
Orada gittim ben ekmek aldım geldim yani. O kadar ki bütün her yani açık bir yer yok. Sağ olsun.
Ne zaman geldiniz buraya?
Evet.
Ha?
Buraya ne zaman geldiniz?
Buraya geleli üç gün oldu benim.
Üç gün oldu.
Evet, benim yeğenim buradan, benim yeğenim buradan, he, benim yeğenim buradan e, İstanbul'dan bir araba aldı geldi.
Ha, şimdi orası daha bir düzene girdi de o açıdan
Bizi aldı buraya getirdi kendisi. Evet.
Peki siz üç gün oluyor, bugün altıncı günündeyiz. Siz oradan ayrılana kadar hiçbir şekilde gıda desteği, herhangi bir yardım gelmedi mi?
Allah devletimize zeval vermesin. Yani maşallah yani o gıda yardımı millet şey gibi yani tamam ha çok yani şey yaramız çok.
Evet.
Ama kalkıp da şimdi yani hangisine yetişeceksin hangisine yetişeceksin her tarafta bir can sesi var. Gene devletimiz büyük. Yani buradan devletimize de teşekkür ediyorum. O, o kadar yani çalışıyorlar, şey ediyorlar. Yani Allah onlardan razı olsun. Evet.
Cümlemize isminizi alabilir miyim?
Hüseyin Demir benim ismim.
Hüseyin Demir Bey.
Evet.
Hüseyin Demir Bey e,
Mesleğiniz neydi orada Hüseyin Bey?
Efendim?
Mesleğiniz ne iş yapıyordunuz?
Antep'te
Marangozum ben.
Marangoz.
depremi yaşamış bir insan.
Evet. <clears throat> Evet.
Kendisi, kendisi anlatıyor şu an.
Evet.
Ya inanın bizler de burada, e, evet bedenen buradaydık ama yürek olarak oradaydık. Biz de elimizden geleni yapmaya çalıştık ama sizin yaşadıklarınızı sadece anlamaya çalışıyoruz.
Evet, evet, evet. Vallahi ben daha hayatımda böyle bir şey görmedim. Böyle bir sa böyle bir sarsıntı görmedim ya.
Tüm dünya görmedi.
Böyle bu kadar olur mu ya?
Nasıl hissettiniz?
Bekliyorum yani acaba durur mu durmaz mı diye.
Nasıl başladı?
Yani imkanı yok.
Durmadı.
Durmadı. Durmadı. Bekledik. Ya öleceğiz ya da bu şeyi bekleyeceğiz. Yani, yani kımıldama şansın da yok senin.
Yerinizden de değil mi?
Hayır ya yerimden kımıldasam şeysem
Nasıl hissettiniz? Ses mi geldi, gürültü mü geldi, uğultu mu?
sadece biz salavatla tekbir getirdik. Başka bir şey yapamadık yani. Biz kendimizi Allah'a havale ettik. A, ha, uykudan aniden kalktım ben.
Uykudaydınız.
Çocuklarımı kaldırdım. Ondan sonra çocuklarımı hepsini topladım. Bir, birinci sallantıda çocuklarımı topladım. Annemi aldım. Aşağı indim. İkinci sallantıda da benim bitişikteki zaten bina komple olduğu gibi yüzüstü düştü.
Uykuda uyandıktan deprem seksen saniye sürdü çünkü. Çok uzun.
Daha fazla ya. Daha fazla yalan söylüyorlar ya. Ne seksen tabii ya.
Daha fazla değil mi? Yani bizde e, altmış beş falan dediler. Daha sonra toplam seksen.
Hayır, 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 hayır. Biz yani uzun bir süre yani bir dakikadan fazla.
seksen saniye de çok uzun. Biz e, burada Gölcük depremini kırk beş saniye yaşadık, bitmiyor dedik.
Evet. Evet, evet ya ne kırk beş saniyesi. Böyle daha böyle bir deprem yok ya.
Evet, dünya literatürüne girmiş.
Tam yani kıyamet, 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 kıyametin alametleri.
Evet.
Gerçekten yani.
Bir küçük kıyamet yaşadık değil mi?
Aynen, aynen, aynen.
Allah Allah dünyada hiç kimseye yaşatmasın.
Aynen. Amin, amin, amin. Kimseye.
Yani biz şimdi şu durumda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Oraya mı geçsek, nasıl etsek? Tekrar benim oğlan orada, çocuğum orada, eve giriyorum, eve giriyorum diyor. Tekrar alçılar beş noktada oluyor zaten. He. Bahçeye gittim ben çoluk çocuğumu otuz kişi bir evin odasında oturuyor. Bir bak ben yarım saatte, bir saatte beş nokta üzerine yok. Bir içeri bir dışarı, bir içeri bir dışarı yani tek katlı yerde kalmak mecburiyetindesin. Yoksa çünkü binalar olduğu gibi çöküyor.
Evet.
Ardı ardına binalar çökmeye başlıyor. Evet.
O yüksek binalar birbirine çok yakın galiba oralarda.
Aynen, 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 aynen.
O da çok büyük bir sorun oldu.
En, en çok zaten bizim İbrahimli tarafında.
Şu söyleniyor, yollardan gidemiyorlar ama helikopterle atılıyor.
Yok.
Şimdi devletimize de haksızlık etmeyelim.
Bak, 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 bak.
Kes, ke, kesinlikle
Yok, bak. Ben Gaziantep'ten dolmuştan geldim bak. Yollar hepsini yapmışlar. Yolların var ya şu kadar beş metre atıda açılmış yani. Bu yolların hepsini tamamını yapmışlar. Buna bu yalandır yani. Devletimiz çalışıyor.
Ama Malatya'da şimdi, Malatya'da mezralarda diyor, oralara da helikopterle atıyorlar.
Bak bizim üç tane Gaziantep'te olabilir. Olabilir.
yok, atılmıyor.
El olabilir.
Ee, ben onu hani desem ki atıyor dersem ben asla burada devleti suçlamak görmedim çünkü.
Görmediniz. Hı hı.
Ee, oradaki benim amcalarım olsun veya da yani çevredeki muhtarlarımız olsun. Bizzat telefona görüşüyorum. Buraya herhangi bir müdahale yapılmadı ve atılmadı yani evlere gidilmedi yani.
Anladım. Peki onlar bir yere ulaşmaya çalıştılar mı?
Onlar çalışıyorlar, söyler belediye başkanı diyorlar ki şu anda bütün araçlarımız diyor Malatya merkezde depremle ulaştığı için biz şu anda yolları açamadık diye.
Evet.
Son e, iki evet canlı çıkarmış.
Canlı çıkarmaya çalışıyorlar, doğru.
Bundan dolayı iki gün önce yani daha yeni yeni ulaşmaya başlamışlar yani.
Anladım.
Şimdi hanımefendi tamam normaldir yani. Şimdi illere mi yetişsin, ilçelere mi yetişsin, e, e, köylere mi yetişsin, nereye yetişsin yani?
Evet.
Yani bu on altı ülke, e, il, ilde bir deprem olmuş.
Evet.
Bir de bunların ilçelerini düşün, bir de bunun köylerini düşün. Yani hükümet ne yapabilir yani? Elinden geleni yapıyor.
Evet, yani bir seferberlik ilan edildi artık hep birlikte.
Şimdi bak bizim bizim oradaki belediye başkanı olsun, Fatma Şahin olsun, diğer başkanlarımız olsun, Şahinbey Belediyesi, Şehit Kamil Belediyesi gümbür gümbür çalışıyor yani. Allah var yani bütün merkezlerini her tarafındaki gazmekleri olsun, ondan sonra taziye evleri olsun, okullar olsun hepsini açtılar yani. Yani
İşte de, biraz önce de ifade ettiğiniz gibi o kadar çok il var, o kadar çok da köy var.
Köy var. Bir de şu Sevgi Hanım, şunu e, bizzat ben kendim yani söyleyeyim. E, Malatya merkezde mahallelere e, araçlar olmayan ya işte bayanlarımız, kadınlarımız yani bunlar gidemiyorlar. Eşya ve ne yapıyor? Şeker fabrikasına gelsin diyorlar ki buradan alsınlar. En azından bu insanlarımıza şeker fabrikasına nasıl gelecekler, nasıl gidecekler?
Doğru, doğru,
En azından bunlara bir ulaşım yapsın. Orada bir organizasyon yapsın, bir minibüs veyahut da bir şey ulaştırsınlar. Bu mahalledeki insanlarımıza ulaştırsınlar yani muhtarlar aracıyla.
doğru, doğru.
Ama bizzat şu şekilde halen de devam ediyor. Ben görüştüm kendisiyle. Halen daha mahallelere bir yardım yapılmıyor. Oradaki insanlarımız bekliyor.
Bakın e, herhalde yüz otuz beşinci saat falan olmuştur.
Evet. Evet.
Bütün arama kurtarma hepsi canlı çıkarma derdinde.
Aynen, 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 aynen.
Evet.
Yani onlar <clears throat> yüz otuz saattir aç, karanlıkta, enkaz altında. Ben diyorum ki o arada kalkıp bize gıda gelmedi diyen ne olur bağırmayın diyorum ya.
Yo.
Evet.
Vallahi bağırmayın.
Acaba o altındaki nasıl aç
Evet,
Tabii
karnına, susuz
evet.
ki, tabii ki.
yani e,
Yani e, dün
Ve akşam e, bizim arama kurtarma arkadaşımız var.
ya hemen böyle yargılama, yargı, bu şekilde yargılama olmaması lazım. Tabii.
Olmaması lazım. Gün birlik günü.
Mesela ben çıkmışım, ben Allah yani kurban oldum. Bizi kurtardı yani.
tabii ki, tabii.
Ben gördüm yani, ben yaşadım bu depremi. Ben kendi kendime dedim çok şükür ya alttakiler ne yapacak? beş altı günden beri o alttalar aç, susuz.
Evet.
Yani nice insanlarımız var şu anda daha kurtarılmadı yani. Bak inanın ki bana şu anda çok insanlarımız var.
Tabii.
Ben Malatya'da Avşar Otel e,
Tamam tamam.
Evet.
Osman Bey bizim aile dostumuz. Bizzat Avşar Otel'in ne olsun nasıl olduğunu biliyorum. beş kat yerin altında, e, yedi sekiz katta yukarıda. Ama bu otelin tam dibine kadar inilmedi. Bütün personel saat dört buçukta orada işbaşı yapıyor.
Ya.
Bak işbaşı yapıyor. E, kalkacak sabah yedide sekizde kahvaltı yapıyor kendi müşterisi. E, bütün elemanlar çalışan mutfakta var, aşağıda depoda var. E, bu insanlarımız şu anda kurtarıldı mı? Hayır. Belki de oradadır halen daha kurtarılmadı çünkü.
Ya. Evet, evet. Ama
O yüzden bu tür şeyler
Ya şimdi şimdi bak bak kendim mesela bir il olarak hesaplasanız dersiniz tamam AFAD ekibi olsun ama e, on altı tane ilimiz yani e, on altı tane
çalışmalar devam ediyor. Ya
tabii
bir günde
tabii, tabii.
tabii.
ulaşamazsın. Ne araban ha ne araba yetiştirebilirsin, ne gıda yetiştirebilirsin, hiçbir şey yetiştiremezsin.
Trabzon bile hissetmiş.
Ama bugün yani Allah var yani bu devletimiz çalışıyor, çabalıyor. Bu insanları hem enkaz altından çıkıyor hem yardım ediyor.
Hatalar, eksikler tabii var.
Çadırından olsun, konteynerinden olsun, gasmekler olsun, ondan sonra saydım oteller olsun. Ee, ya herkes mesela ev sağlam olanlar kapısını açıyor. Ee, sağlam olanlar yemek yapıyor götürüyor yani. Yani herkes şimdi o, öyle bir şey olmuş olsa var ya halk ayaklanır ama var mı öyle bir şey? Hayır yok.
Yok, yok.
He. Millet hükümetten memnun. Allah onlardan razı olsun abi. İyi çalışıyorlar.
Allah ülkemize yardım etsin.
Ha. Amin. Yetişmeyebilir. Ya şu, bu dönemde karalamamak lazım. Destek çıkmak lazım ya.
E, eleş, eleştirecek,
Biz birbirimize destek çıkmalıyız.
Eleştiri
eleştireceksek şimdi değil
Eleştirecek zaman değil.
şimdi sonra tabii
sonra diyor beyefendi.
Ha, eleştirecek zaman değil.
ki şu anda eleş, eleştirme değil. Biz burada devleti suçlamıyoruz.
Yok yok.
Sadece e,
Hayır, devletle alakası yok.
Hayır, buradan en
Ben sana,
organizasyon
azından doğru.
ben sana onu demek ben sana onu
doğru. Şurada ben şunu
Duyurmuş olalım.
demek istemiyorum. Ben diyorum ki ne? Biz birlik olmamız lazım.
Doğru.
tabii ki tabii ki
Ha, birlik olmamız lazım. Eğer bende varsa sen düşmüşsen ben sana vermem lazım yani.
tabii ki hepimiz yani bugün ben
Ha. Ha.
İnşallah biz bu günleri
ben
Amin, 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 amin.
atlatacağız. Allah'ın izniyle.
e, ismini vermez çalıştığım şirkette burada İstanbul'da Anadolu yani seksen bir ilimizde ben bir kampanya başlattım, söyledim bizzat. Dedim ki arkadaşlar ne yapabiliriz? Dedi ki biz Ramazan alacağımız kolilerimiz dedi biz Kızılay'a bağışlayalım dedim. Tamam dedim. seksen bir ilimiz ve ayrıca bizim çalışan personelimiz seksen bir ilde şu anda e, kaybettiğimiz elemanlarımız da var.
Güzel.
E, Malatya'da, Hatay'da falan vesaire.
Tabii.
Ve bunlar komple ayrıca maddi olarak da yardım ettiler. E, Kızılay'a yani bütün depremzedelere.
Burada şunu belirtmek istiyorum. İlk başta bizim devletin ben asla eleştirmiyorum. Tabii ki şu an devletimiz yanında olmamız gerekiyor. Birlik beraber olsun. İlk başta neden bizim askerimiz bu bölge yıkılmadı ve neden müdahale edilmedi? Daha sonra askerimiz oraya müdahale edildi.
Müdahalelerde gecikme var, doğru.
Gecikme oldu, evet.
Ben bir şey sorabilir miyim? Şimdi diyelim ki askeriye, ben askeriye değil. Ben önce canımı mı düşüneyim, ondan sonra halkımı düşüneyim. Askeriye de zaten o darbeyi yedi.
Ya, az orada da
Askeri de kendi çabalarına.
Evet.
zaten tabii yıkıntılar altında kaldı.
Ha, askeriye ne yapabilir? Yani askeri o anda ne yapabilir? Her beş dakikada, on dakikada bir arçı oluyor. O da beş, beş yani. He beş de ne yapabilir?
Evet, en az beş.
Yani adam kendi kendine toparlayana kadar. Yani mesele diyelim o deprem anında kalkıp da askere yallah hadi bakayım binelim de kurtarma ekibi olarak gelebilir mi? Olmaz yani.
Doğru yani
Bunu, bunu hiçbir ülkede olmaz. Bak bugün dünya olsun. Yani şu Türkiye'nin yani yaptığı fedakarlık, birlik olduklarına adamlar inanamıyorlar yani.
tüm dünya söylüyor zaten.
Tabii bütün dünya yani Türkiye söylüyor yani bizde birlik var. Orada öyle bir şey yok.
Yok tabii.
Biz yani beş kuruş cebimde varsa benim cebimde on...
Ama Gazi Dinç Bey'in söylediği gibi de e, o işte bir sersemleme yaşadık ya. Ondan sonra biraz daha hızlı olabilir. Çocuklar geliyorum şimdi.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu, bu yapılan bu depremde kimse kolay kolay var ya kendine gelemez yani. Çünkü çok büyük bir saniyede yani büyük bir deprem yaşadık yani.
Gelemez tabii.
Asrın diyor, asrın depremi diyor yani.
Evet, asrın depremi.
Hiçbir yere bir şey görülmemiş. Biz bunu yaşadık, biz bunu gördük. Yani ona göre siz de şeyinizi yapın.
Doğru.